Tarafız. Yollar var, karanlığa götürür. Erler var, zulümleri bitirir. Sözler var, küfre getirir. Hak yoluna, sözünün erlerine tarafız. Gözler var, batıl dağ için çakar. Gönüller var, nice fitne ateşlerini yakar. Canlar var, mazlum yürekleri yıkar. Gönül gözümüz ile her asrın garibine, mazlumuna tarafız. Günler var, günahları barındırır. Yıllar var, hep ahları bulundurur. Asırlar var, alemleri imrendirir. Asr-ı saadetin sahibine tarafız. Tarafımız belli. Hangi asır olursa olsun tarafımız hak, batılın karşısındayız.